Biliyorsunuz deri kalmıştı ve bir pekiştirme yapacağız bugünkü dersimizde. Önce deriyi anlatalım son duyu organımız olarak. Sonra devam edelim. Şimdi öncelikle tabii deri iki tane dokudan oluşur arkadaşlar. Biri epitel dokusu, birisi de bağ dokusu. Deriyi anlatmadan önce tabii ki epitel doku ve bağ dokuyu size anlatmam gerekir. Önce ben size epitel dokuyu anlatmak istiyorum. Epitel doku vücudumuzda tüm dokular arasında hücre sayısı en fazla olan dokudur. Ve epitel dokunun hücreleri birbirine çok sık dizilişli, dizil, dizilmiştir. E, ve sinir hücreleri, yani sinirler ve kılcal damarlar içermez epitel doku. Alttaki bağ dokudan beslenir. Epitel dokuyu üç kısımda inceliyoruz çocuklar. Öncelikle örtü epiteli, salgı epiteli ve duyu epiteli olmak üzere üç çeşit epitel doku var. Örtü epiteli dediğimiz epitel vücudumuzun içini ve dışını astarlayan, e, tahmin edeceğiniz gibi epiteldir adından anlaşılacağı üzere. Örtü epitelini biz tek katlı, şöyle yazalım, ve çok katlı epitel olarak ayırıyoruz çocuklar. Çok katlı epitel bizim derimiz. Derimizin yapısı çok katlı epitelden oluşuyor. Tek katlı epitel ise yassı, kübik ve silindirik olmak üzere üç çeşit hücre içeriyor. Özellikle çok katlı epitelin en üstünde yassı epitel, onun altında kübik epitel hücreleri, en altta ise silindirik epitel hücreleri yerleşmiştir. Peki tek başına yassı, kübik ve silindirik epitel hücreleri vücudumuzun neresinde bulunur? Mesela çocuklar, yassı epitel dediğimiz epitel kılcal damarlarda bulunur. Akciğerlerimizin alveol yapılarında bulunur. Kübik epitel böbrek kanallarında bulunur çocuklar. Onu da hemen not alalım. Böbrek kanallarında. Silindirik epitel ise sindirim kanalında daha çok bulunur. Bağırsaklarımızda, ince bağırsağımızda, kalın bağırsağımızda. Arkadaşlar daha çok buralarda görüyoruz silindirik epiteli. Bunu söyleyelim. Peki salgı epiteli dediğimiz epitel nedir? Aslında bizim bez epiteli olarak da ifade ettiğimiz epiteldir. Salgı epitelini şöyle tekrar bir başlık atarak anlatayım size. Salgı epiteli yani bez epitelini biz tek hücreli bezler, tek hücreli bezler ve çünkü diğer ismi de bez epiteli demin ifade ettiğim gibi ve çok hücreli bezler olarak ayırıyoruz çocuklar. Tek hücreli bezler karşımıza çok sık çıkacak goblet hücresi. Aslında silindirik epitelden oluşan, mukus üreten, burnumuzun içinde, midemizin içinde, bağırsaklarımızda, kadınlarda döl yatağında bulunan mukus üreten tek hücre, tek bir hücredir goblet hücreleri. Mukusu oluşturan hücrelerdir. Çok hücreli bezler ise biliyorsunuz daha önce de değinmiştik aslında. İç salgı bezleri Dış salgı bezleri ve karma bezler olarak ayrılır. İç salgı bezleri bizim endokrin bez dediğimiz bezlerdir. Biz bunlara kapalı bez de deriz. Çünkü bunların salgılarına hormon denir ve kana verirler. Dışarıyla bağlantıları yoktur. Dış salgı bezleri ise egzokrin bezlerdir çocuklar. Bunlara açık bezler de deriz. Mesela tükrük bezi gibi, gözyaşı bezi gibi, ter bezleri gibi, yağ bezleri gibi bir kanalla veya kanalsız olarak vücudun dışına salgılarını bırakan veya vücut içi boşluklara salgılarını bırakan bezlerdir bunlar. Dışarıyla bağlantılıdır. Karma bezler ise hem endokrin hem de egzokrin özellik gösterebilir. Hepinizin hemen hatırlayacağı pankreas mesela karma bir bezdir çocuklar. Eşeysel bezler karma bezlerdir. Mesela pankreas hem kana hormon verir hem de ince bağırsağa dış salgı üretir. Eşeysel bezler de aynı şekilde hem hormon hem de dış salgı üretebilir. O yüzden pankreas ve eşeysel bezleri de karma bezler diyoruz. Üçüncü epitel dokumuz duyu epitelidir çocuklar. Duyu epiteli de özellikle burunda, dilde biliyorsunuz reseptörleri oluşturan özelleşmiş hücrelerdir. Öncelikle epitel dokuyla ilgili bunları tabii ki öğrenmemiz gerekiyor. Evet, şimdi biz bunları uzun uzun size anlattık. Tekrar etmeye gerek yok. Şimdi deride tekrar bahsedeceğim. Şimdi gelelim bağ dokuya. Bağ dokuyu da anlatalım. Sonra deriden bahsedelim arkadaşlar. Bağ doku yine derimizi oluşturan ikinci bir dokudur. Bağ doku dediğimiz doku diğer tüm dokuları bağlayan, desteklik sağlayan, onları besleyen, bol miktarda kılcal damar içeren bir dokudur. Bağ doku arkadaşlar özellikle liflerden oluşur. Çok fazla lif içerir. Bağ dokuyu oluşturan lifler, hemen onlardan da bahsedelim. Bağ dokuyu oluşturan lifler hangileridir? Bağ dokuyu oluşturan lifler, kollajen lifler, kollajen lifler, elastik lifler, elastik lifler ve ağsı lifler olmak üzere üç tip lif vardır. Kollajen lifler özellikle arkadaşlar eklem yerlerinde bulunan, gerilmelere ve basınca dayanıklı olan bir e, lif çeşididir. Ne demiştik? Bağ doku e, desteklik sağlayan, dayanıklılık sağlayan, hücreleri, dokuları birbirine bağlayan, aynı zamanda kılcal damar içermeyen epitel doku gibi dokuların beslenmesini sağlayan bir dokudur demiştik. Kollajen lifler sayesinde dayanıklılığı artırma görevini gerçekleştirir. Elastik lifler genellikle tabii kılcal damarların yapısında bulunan ve damar elastikiyetini sağlayan liflerdir çocuklar. Ağsı lifler ise Özellikle kırmızı ilikte, karaciğer ve dalak gibi kısımlarda bulunan, kan yapan dokularda bulunan liflerdir arkadaşlar. Bunları hemen size söyleyeyim. Öncelikle bakalım. Ee, bağ doku hücreler arası maddesi çok bol olan bir dokudur. Kan damarlarından, bağ doku hücrelerinden ve liflerden oluşur. Şimdi liflerden bahsettik. İsterseniz biraz da bağ dokuyu oluşturan hücrelerden bahsedelim. Arkadaşlar bağ dokuyu oluşturan hücrelerin en meşhuru fibroblastlardır. Fibroblast dediğimiz hücreler demin bahsettiğimiz lifleri üretir. Yani e, kolajen lifleri, elastik lifleri üretir. En meşhur bağ doku hücresi fibroblastlardır. Fibroblastlardan sonra yine bağ dokuda bulunan makrofajlar çok meşhur bağ doku hücreleridir çocuklar. Makrofajlar bağışıklıkta görev alır, vücuda giren bakterileri fagosite eder, yok eder. Yine e, fibroblastlar ve makrofajlardan başka en meşhur bağ doku hücresi mast hücreleridir. Mast hücreleri arkadaşlar heparin ve histamin dediğimiz maddeleri üretir. Peki nedir heparin ya da histamin? Heparin kanın damar içinde pıhtılaşmasını önleyen bir maddedir. Histamin ise damar geçirgenliğini artırır. Özellikle alerjik bünyelerde histamin sentezi çok fazladır. O yüzden aşırı derecede kılcal damar geçirgenliği vardır ve aşırı hassasiyet vardır arkadaşlar. Ee, peki e, mast hücrelerinin görevini söyledik. Heparin ve histamin üretmek, makrofajlar bakterileri fagosite ediyor, bağışıklıkta görev alıyor dedik. Fibroblastlar ise lif üretiyor dedik. Kolajen lifler, elastik lifler ve ağsı lifleri üretiyor dedik. Bunun dışında çocuklar plazma hücreleri dediğimiz yine bir başka bağ doku hücresi daha vardır. Plazma hücreleri yine bağışıklıkta görev alır ama fagositoz yaparak değil, antikor üreterek, silah üreterek bizi düşmanlarımıza karşı korur arkadaşlar. Bunun dışında bir hücreden daha bahsedebilirim bağ dokuda. Melanosit hücreleri. Bunlar melanositler de melanin üreten hücrelerdir. Deriye, deriye renk veren hücrelerdir. Yani çocuklar toparlayacak olursak bağ dokuyu oluşturan hücreleri bir kere daha görelim. Bağ doku hücreleri. Öncelikle ne demiştik? Ne demiştik? Fibroblastlar demiştik. Fibroblastlar. İki, makrofajlar demiştik çocuklar. Makrofaj. Üçüncüsü neydi? Mast hücreleriydi. Biraz önce birlikte konuşmuştuk. Dördüncüsü plazma hücreleriydi çocuklar. Beşincisi de melanosit dediğimiz hücrelerdi. Tekrar etmek istiyorum. Fibroblastlar lif üretirler. Makrofajlar bakterileri fagositozla yok eder, bağışıklıkta görev alırlar.
Mast hücreleri heparin ve histamin üretirler. Histamin damar geçirgenliğini artırır. Heparin kılca, e, damar içinde kanın pıhtılaşmasını önler. Plazma hücreleri antikor üreterek bağışıklıkta görev alırlar. Melanositler ise biliyorsunuz melanin pigmenti oluşturarak deriye renk verirler arkadaşlar. Bunun dışında söylememiz gereken bağ doku hücrelerinin farklılaşmasıyla vücudumuzda kan doku, kemik doku, yağ doku, kıkırdak doku gibi dokularda oluşturulur. Evet, demek ki kıkırdak doku, kan doku, kemik doku ve yağ doku, doku gibi doku çeşitlerinin kökeni bağ dokudur. Bağ doku hücreleri farklılaşarak bu dokuları oluşturur. Bu da yine tabii çok önemli bir bilgidir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bağ dokunun farklılaşmasıyla vücudumuzda kıkırdak doku, kemik doku, kan doku ve yağ doku gibi farklı dokularda oluşur. Şimdi çocuklar artık tabii ki deriyi anlatabiliriz. Şimdi duyu organımız olarak, son duyu organımız olarak deri, evet arkadaşlar iki tane dokudan oluştu. Bağ doku ve epitel doku. Şimdi size bağ ve epitel dokuyu anlatmış oldum. Çocuklar, insan derisi iki kısımda incelenir. Alt deri ve üst deri olmak üzere. Yine tabii ki ben size burada önce anlatayım, sonra şekil üzerinde görelim. Evet, biz deriyi üst deri ve alt deri olarak ifade ederiz. Üst deriye epidermis deriz. İşte bu epitel dokudan oluşan kısımdır. Üst kısımda ölü hücreler vardır. Alt deriye ise çocuklar dermis deriz. Üst deri iki kısımda incelenir. Korun tabakası ölü hücrelerden oluşur, tırnakları falan oluşturur ve mekanik etkilere karşı bizi korur. İkinci tabaka ise Malpighi tabakasıdır. Malpighi tabakası e, derimize renk veren pigmentleri, melanin pigmentini içerir. Alt deri dediğimiz kısım çok önemlidir. Çünkü burada özellikle reseptörler, birazdan bahsedeceğim. Kıl kökleri, yağ bezleri, sinirler, yani e, kılcal damarlar, evet kılcal damarlar, bunların hepsi alt deride bulunur. Şimdi şekil üzerinde konuşalım. Bakın üst deri dediğimiz kısım şurası, bakın şu kısım, şurada görüyorsunuz. Burada dışarıya kıllar falan çıkmış.
Ve bakın korun tabakası ve Malpighi tabakası. Bu Malpighi tabakası alt deriye doğru kıvrımlar yaparak parmak izlerimizi oluşturur. Bakın bu Malpighi tabakasının alt deriye doğru yaptığı çıkıntılar, girintiler parmak izlerimizi oluşturur ve tek yumurta ikizleri dahil herkesin parmak izleri de farklıdır arkadaşlar. Alt deride ise bakın kan damarları, kıl kökleri, ter bezleri, yağ bezleri, reseptörler bulunur. Bu reseptörlerden bahsedelim. Mesela çocuklar işte sıcaklığa duyarlı reseptörler, soğuğa duyarlı reseptörler, bakın Krause, Ruffini bunlar sıcak ve soğuğu algılayan reseptörler. Meissner cisimciği dokunmaya duyarlıdır. Dokunmaya duyarlı reseptör. Bu soğuğu algılayan, bu sıcağı algılayan termoreseptör. Pacini cisimciği basıncı algılayan reseptör. Merkel diskleri yine dokunmaya duyarlıdır. Serbest sinir uçları dokunmaya duyarlı reseptörlerdir. Bu reseptörler vücudumuzun farklı yerlerinde farklı yoğunluklarda bulunabilirler. Mesela dokunmaya duyarlı reseptörlerimiz çocuklar parmak uçlarımızda falan, mesela dudak kenarlarımızda çok daha yoğunken mesela ayak tabanımızda o kadar yoğun olmayabilirler. Evet, şimdi bunlara tekrar geleceğim ben. Tekrar edecek olursak arkadaşlar gördüğünüz gibi üst deri ve alt deri, üst deriye epidermis, alt deriye de dermis diyoruz. Buradan şunu anlıyoruz ki dermis de aslında en önemli kısım derinin dermis tabakası. Çünkü birçok şey burada, özellikle reseptörler e, gibi e, çocuklar. Tabii serbest sinir uçları Malpighi tabakasına doğru da bulunur gördüğünüz gibi. Bunlar buralarda da bulunabilir ama çoğunlukla tabii ki reseptörler alt deride bulunurlar arkadaşlar. Şimdi devam edelim e, anlatmaya. Öncelikle üst deri çok katlı epitel hücrelerinden meydana gelir. Bu tabakada üstte kalan hücreler ölüdür ve keratin içerir. Keratin aynı zamanda bizim tırnaklarımızda ve saçlarımızda da bulunur. Hayvanların boynuzlarında da bulunur çocuklar. Dış etkilere karşı deriyi koruyan bu bölüme korun tabakası denir. Üst derinin bu ölü hücrelerden oluşan kısım. Korun tabakasından saç, tırnak gibi yapılar meydana gelir. Korun tabakasının altındaki hücreler canlıdır. Yani üst deri tamamen ölü değildir. Mesela Malpighi var biliyorsunuz. Malpighi canlı hücrelerden oluşur ve de cilt, e, deriye renk verir demiştik. Mesela melanosit hücreleri, bağ dokuya ait melanosit hücreleri burada bulunur ve melanin üretirler. Üst deri tabakasının kalınlığı vücudun her yerinde aynı değildir. Avuç içi, topuk gibi basınca maruz kalan bölgelerde üst deri daha tabii ki kalındır arkadaşlar. Evet, şimdi alt deriye, dermise gelelim. Kan damarlarının ve yağ ve ter bezlerinden, kıl köklerinden, sinir uçlarından, duyu reseptörlerinden ve liflerden, kolajen ve elastik liflerden oluşur. Yani alt deride biraz önce şekil üzerinde de konuştuk. Çok yapı bulunuyor.
Kıl kökleri gibi, reseptörler gibi arkadaşlar. Kan damarları derinin beslenmesinde görevlidir. Yağ bezleri derinin nemli kalmasını sağlar. Yalnız yağ bezi, bezleri her yerde olmak zorunda değildir. Mesela avucumuzun içinde yağ bezleri yoktur. Evet, tüm vücut oranla yüzde, kafada, alında ve deride çok fazladır. Ayak tabanı ve el ayasında mesela yağ bezi bulunmaz. Yani ayaklarımızda ve avuç içlerimizde yağlanma olmaz. Derinin yumuşaklığını da sağlar yağ bezleri. Kıl kökleriyle bağlantılıdır. Kıl köklerinden salgıyı verebilir. Ter bezleri terlemeyle vücut sıcaklığının ayarlanmasını sağlar. Hemen hemen tüm vücut yüzeyinde e, ter bezleri bulunur arkadaşlar. Ağrı reseptörü olarak görev yapan serbest sinir uçları dokunmaya, aşırı sıcağa ve iltihaplanmaya karşı duyarlıdır. Derideki mekanoreseptörler Meissner cisimciği arkadaşlar e, dokunmaya duyarlıdır. Merkel diskleri ve Meissner cisimciği dokunmaya duyarlıdır. Tabii yine demin de bahsettiğim gibi serbest sinir uçları da, yani Merkel diskleri, Meissner cisimciği, serbest sinir uçları, bunlar dokunmaya ortak olarak duyarlı reseptörlerdir. Dokunmaya duyarlı reseptörler daha çok parmak uçlarında ve dudaklarda yoğundur. Kıl kökü ve kıllar e, harekete karşı duyarlıdır. Mesela bunlar mekanoreseptördü çocuklar. Peki termoreseptörler var. Mesela termoreseptörlerden Krauss soğuğu, Ruffini ise, Ruffini cisimci ise sıcağı algılar. Biraz önce de şekil üzerinde göstermiştim. Basınca duyarlı reseptör Pacini cisimciğidir ve ayak tabanında çok daha yoğundur. İç organların yapısında da bulunur. Basınca duyarlıdır. Kolajen ve elastik lifler yine alt deride bulunan derinin sağlam ve elastik bir yapıda olmasını sağlar. Yaşa bağlı olarak kolajen ve elastik liflerin sayısı azaldığı için deride sarkmalar e, gözükür. Yaşlılığın belirtisidir. Deri ultraviyole ışınlarına, kimyasal maddelere, fiziksel etkilere karşı koruma sağlar. Dokunma duyusunun algılanmasını sağlar. Mikroorganizmaların vücuda girmesini önler. Dolayısıyla savunmada görev alır. Terlemeyle zararlı maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasını sağlar. Yani boşaltım yapar. Vücut sıcaklığını ayarlar. Kan damarları, ter bezleri ve yağ bezleriyle vücut ısısının e, arkadaşlar sabit tutulmasında görevlidir. Gördüğünüz gibi deri hem sıcağı soğuğu algılama, vücuttaki dokunma vesaireyi algılama, ultraviyole ışınların zararlarından vücudu koruma, mekanik etkilere karşı vücudu koruma, mikroorganizmaların vücuda girmesini önleme, vücut ısısını ayarlama, artıkların terlemeyle vücuttan atılmasını sağlama, vücut sıcaklığını dengede tutma gibi birçok görevi üstlenen çok önemli bir duyu organıdır arkadaşlar. Evet, deriyle birlikte beş duyu organımızı bitirmiş oluyoruz çocuklar. Ee, evet, şimdi pekiştirme amaçlı birkaç tane örnek soru çözelim.
Bakalım. Önce isterseniz gözle ilgili bir soru çözelim sizinle birlikte. Şöyle ben size hemen şuradan göstermek istiyorum. Evet. Öncelikle şu ikinci soruya bir bakalım arkadaşlar. Çeşitli göz kusurlarında göz ile bakılan nesne arasındaki mesafe, göz ile bakılan mes- nesne arasındaki mesafe ve görme netliği arasındaki ilişki aşağıdaki grafiklerde gösterilmiştir. X, Y, Z ile gösterilen görme kusurları hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Şimdi şurası gözün normal görmesini sağ, görmeyi ifade ediyor. Burası da mesafeyi gösteriyor. Bakın normalin altında bir görme netliği var. Demek ki bu bir e, normal görmeyen bir göz. Fakat mesafeye de bağlı değil. Uzakta da bulanık görüyor, yakında da bulanık görüyor. Uzakta da yakında da net göremeyen göz, biliyorsunuz, hatırlayın, astigmatizm demiştik. Peki gelelim şimdi ikinciye. Mesafe arttıkça görme netliği artıyormuş. Uzaktaki nesneleri daha net görüyor fakat yakında görme çok kötü. Yakını göremeyen göz neydi? Hipermetrop. Peki, peki şimdi diyebilirsiniz ki hocam niye presbitizm olmadı? Presbitizm de olabilir çocuklar. Yani buradaki grafik sadece hipermetrop için geçerli olmaz. Seçenekleri ona göre ayarlanmış olması gerekiyor. Yani hipermetrop gözde presbit biliyorsunuz presbitlik yaşa bağlı olarak merceğin esnekliğini kaybetmesiydi çocuklar. O yüzden ikisi de olabilir. Burada ise mesafe arttıkça görme çok kötü kötüleşiyor. Uzaktaki cisimleri görememe neydi? Bu da tabii ki miyop gözdü. Demek ki Z miyop, Y hipermetrop, X ise görüldüğü gibi çocuklar neymiş? Ee, astigmat göz. Evet. Şimdi, şimdi şöyle devam edelim. Birkaç tane evet söyleyeyim size. Şimdi yukarıdaki tabloda verilen duyu organı ve reseptörlerin yoğun olarak bulunduğu yerle ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Burundaki reseptörler sarı alan ya da sarı bölgede bulunur. Kulaktaki reseptörler kortide bulunur biliyorsunuz. İç salyangozun iç kısmı kohlear kanaldaydı. Gözdeki reseptörler fotoreseptörler sarı benekte bulunur. Burundakiler kemoreseptör, kulaktakiler mekanoreseptör, gözdekiler fotoreseptör. Deride reseptörler biliyorsunuz epidermiste değil, nerede bulunuyordu? Dermis tabakasında bulunuyordu arkadaşlar. Epidermis üst taraftaki deriydi. Korun tabakası, orada reseptör yoktu. Dil tat tomurcukları, evet tat tomurcuklarında bulunuyordu. Sorumuzun cevabı yanlış eşleştirme tabii ki E, dördüncü verilen. Şimdi duyma olayı ile ilgili hangileri söylenemez? Dışarıdan gelen ses dalgaları kulak kepçesi tarafından toplanır. Doğru. Dışarıdan gelen ses dalgalarının şiddeti orta kulakta bulunan kemikler tarafından yükseltilir. Çok doğru. yirmi kat daha artar demiştim. Bunun nedeni nedir derseniz kulak zarının yüzeyiyle çekiç örs, özellikle çekiç örs üzengi kemiklerinin yüzeyi çok farklıdır. Kulak zarına göre bunlar çok küçük olduğu için kulak zarından gelen titreşimler burada ses dalgalarını kuvvetlendirir. Bu da doğru. Kulak zarındaki basıncın dengelenmesinde oval pencere görev alır. Hayır çocuklar, bunun basıncı dengeleyen hepiniz hatırlayacaksınız Östaki borusuydu. O yüzden bunu ne yapamıyorum? Doğru olarak alamıyorum. bir ve iki doğru olduğu için burada biz doğru yanıta ne diyeceğiz çocuklar? Sorumuzun doğru yanıtına Bursa diyeceğiz. Peki şimdi bir de tat duyusuyla ilgili hemen burada bir dille ilgili bir soru var. Tat duyusunun algılanabilmesi için besin maddelerinin hangisine sahip olması gerekir? Bir kere öncelikle tükrük sıvısı içinde çözünmesi gerekir. Çözünebilen madde organik ya da inorganik yapılı olabilir. İlle de organik olmasına gerek yok. Biz inorganik yapılı çözülebilen bir maddenin de tadını algılayabiliriz. Tat tomurcuklarındaki reseptör hücrelerinde impuls oluşturabilme, bunu da alırız. O zaman bunun üçü de doğrudur arkadaşlar. Peki kulakla ilgili bir soru verilmiş. İç kulakta yapılarından hangileri yer alır diye sormuş. İç kulak hatırlayın, e, özellikle e, salyangozun bulunduğu ve dengeyle ilgili yarım daire kanallarının bulunduğu kısımda. Kulak zarı dış kulağın e, biliyorsunuz orta kulakla sınırıydı. Çekiç örs üzengi ise orta kulakta bulunuyordu. Sorumuzun cevabı bir ve dört olmalıdır arkadaşlar. Evet. Şimdi, şimdi bir soru daha şuradan bakabiliriz. Evet, deriyle ilgili bir sorumuz var. Onu da çözelim, dersimizi bitirelim. Bazı metabolik artıkların vücuttan uzaklaştırılması, zararlı güneş ışınlarının alt tabakalara geçişinin engellenmesi sorumuzun kökünü istiyor bizden. İnsanda deri yukarıda verilenlerden hangilerini gerçekleştirir? Vücuttan metabolik artıkların uzaklaştırılması, terlemeyle bunu yapar. Zararlı ışınların alt tabakalara geçişinin engellenmesi, korun tabakası ve Malpighi tabakası zararlı ışınları yansıtır. Vücut ısısının düzenlenmesi yine terleme ve kılcal damarlarla bunu gerçekleştirebilir. Gaz alışverişinde yapabilir. Tabii ki oksijen, karbondioksit alışverişinde de etkilidir. O zaman sorumuzun cevabı tabii ki E seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Şimdi gözle ilgili bir e, kısaltma yapmak istiyorum size. Bu ben size görüntü miyopta, hipermetropta, işte retinanın önünde oluşur, arkasında oluşur gibi bilgiler vermiştim çocuklar. Şu kısaltmaları kullanabilirsiniz. Şuraya yazalım isterseniz.
Mesela Mustafa Kemal önde. Mustafa Kemal önde cümlesinde miyopta kalın kenarlı mercekler kullanılır. Görüntü retinanın önüne düşer. Miyopta kalın kenarlı mercekler kullanılır. Görüntü retinanın önüne düşer. Hain İngiliz arkada dersek hipermetropta ince kenarlı mercekler kullanılır ve görüntü retinanın arkasına düşer. En çok karıştırdığınız yer burası. O yüzden bu kısaltmaları kullanırsanız soruları rahatlıkla yapabilirsiniz çocuklar. Evet, duyu organları konusunu bitirdik. Siz de artık gerekli soruları çözerek konu pekiştirmelerini yapabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize başarılar diliyorum.